Oha ya bu GS domatayı.
Merhaba.
Utku'yu şişlemişler.
Beyler, Utku nerede olduğunu söylüyorum. Kafeteryada. Başında Yasin'i gördüm. Yasin oyladı.
Mustafa ben depodan çıktım.
Yasin lan deyip oyladı. Ama bir şey söyleyeceğim, bence Yasin değil.
Ölüler bizi duyuyor mu?
Ben Utku'yu şeyde gördüm.
Mustafa ben deponun oradan çıktım. Kuluçkahanede görev vardı. Oraya gidiyordum, bir baktım şey ölmüş.
Mutfaktayım.
Orada.
Evet, ben de öyle
Bir şey söyleyeyim.
Ben
olduğunu düşünüyorum.
Ölüler bizi duyuyor mu?
Utku'yu şeyde gördüm en son. Güvenlikte, kafeteryanın üstünde. Orada bir de şey vardı. Kim vardı? ABY 55 vardı yanımızda. 2 3 kişi oradaydık en son. Sonra gitti
AB'ye
Sen nereye gidiyordun?
oradan.
yok bizde.
Hayır ya, ben görev yapıyordum. Kimseyi öldürmedim.
Bir şey sorabilir miyim?
Ya orada gördük zaten sadece.
Lütfen beni dinle.
Öldürdüm demedim.
Ölüler bizi duyuyor mu?
Evet. Evet.
Duyuyorum ulan duyuyorum bir de.
Bilmiyorum.
Ha?
Duyuyormuş. Kayıttan ses geldi, benlikte öyle bir şeyler var.
Aa, Utku nasıl konuşuyor lan? He.
Allah info yoksa ben geç diyeceğim.
Bak. Utku
Aynen, Sivaslı çakallığı var bunda, yapar. Kayseri'ye de yakınlar zaten.
bak Mustafa vermiş mesela oyu.
O yüzden Hamza'dan da şüphelenin.
O yüzden bu kadar çok beni suçladı diye fide sok diye Mustafa'yı şey atıyoruz.
<laughs> O yüzden
Evet, beni at.
bence ben bir katil gibi. Senin rolün ne aslanım? Faruk?
Faruk, rolün ne?
Ne yapacağız lan benim rolümü?
Çabuk söyle yoksa öldürürüm seni.
Faruk o zaman ben Faruk'un üstüne bakayım, şeytan mı var?
<laughs> Öldürebilirsin dostum. Oğlum benim görevim bug'da galiba ya.
Ne olmuş Faruk?
Ben görevleri yapamıyorum. Bak temiz sıkıyorum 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 temizlik şeysini çalış yapmıyor. Aha ateş, koşun beyler.
Lan bu nasıl yapılıyor? Merak etmeyin halkı. Da şüphe.
Mustafa.
Mehmet'e şişlemiş.
Beyler aynı anda birbirlerini öldürdüler.
Kim öldürdü?
Abla sen nereden geçiyordun oraya? Sen oraya nereden gittin?
Mehmet'e şişlemişler. Mehmet'e şişlemişler.
Nereye?
Abi bence oyunda.
Ha bunlar birbirini mi vurmuş?
Faruk rolün neydi?
Oğlum birbirlerini vurdular galiba. Oğlum siz niye konuşuyorsunuz? Bir şey söyleyeceğim. Siz konuşmayın.
Tamam konuşma, sus sus konuşma.
Aynen, sizin sesleriniz geliyor. Rolün neydi falan konuşuyorsunuz şu anda.
Oyun sonu söylersin.
Allah açık açık söyleyeyim.
Kapatın oğlum siz de Skype'ı o zaman.
Hı.
Allah Allah. Bunlar şeyde öldüler bakın.
İki yoksa bir kötü mü?
Elektrik odasının
Kötü olsaydı şu
revir çıkışında gördüm. İkisi de ölmüştü.
Mustafa.
Efendim.
Sen bana bir uysana, benim bir bildiğim.
Ulan sana niye uyayım? Sen ya katilsen?
Ama bak sen bana daha demin güvendin ya.
İlk başta zaten Yasin'den şüpheleniyorduk oğlum. Birisi daha öldürse o zaman sıkıntı.
Ben o Hamza. Abla sen de lütfen Hamza'yı oy ver.
Oğlum sen Hamza sensin lan. Bu çocuklar birbirlerini öldürdüler.
Hamza kim oğlum? Hanginiz hanginizsiniz ben bilmiyorum.
Bir şey söyle. Surprise, surprise, surprise,
Surprise'a verir lütfen abla.
Surprise.
surprise.
Ben değilim. Ben değilim. Ben en uzak
Abla sen
Verdim valla.
kişiyim konudan. En uzak kişi benim.
ya oyun deryası YouTube'a.
Bir de seçimler kötü nasıl Adam bütün aldım.
Ya Mustafa bak adamların ikisi ya Dodo kuşu ya şey, iki kişi var zaten katil.
Ulan Gürkan dedi ki ben şerifim dedi. Faruk dedi ki bir şey demedi, rolümü söylemeyeceğim dedi.
Beni yastınız.
Birbirlerini vurdular.
Ulan.
Demek ki ikisi de vurabilen bir rol. Beni konuşturma Sivaslı.
Mustafa bak. Mustafa. Mustafa.
Efendim.
Bir tane katil bir tane Dodo kuşu yok mu?
Ya Yasin açık açık söyleyeyim mi? Abla geçe bas. Ben askerim. Görev yaptıktan sonra 3 kere görev yaptıktan sonra birini vurabiliyorum.
Oha dur dur.
Yasin senin götünde tüfeği patlatacağım.
Lan o zaman bana şu an oy verin.
Nedenini bilmiyorum. Hayır ben patlatıp öldürmek istiyorum seni. Ya da dur abla buna oy verelim <laughs> şimdi pat diye beni öldürür bu aniden.
Oho. Mustafa yanlış yapıyorsun kardeşim.
Umurumda değil. Ben ablama güvenmek istiyorum belki.
Ya mal bu çocuk ya.
Ya Gürkan sen nasıl bir hainsin ya?
Ya niye rolümü açık ediyorsun şimdi?
Güvendin mi ablana he?
Yeah!
Güvendin mi ablana? Güvendin mi?
Hamza'yı boşuna öldürmüşüz lan.
Salak.
Ya siz niye birbirinizi vurdunuz?
Siz zaten boşa öldürdünüz.
Aptal herifler.
I mean, it's all right. Like.
Selamünaleyküm. Gürkan sana güvenebilir miyim dostum?
Ben sana güveneyim mi? Geçen elden.
Gürkan ben seni şu an çoktan öldürdüm. 10 saniye çoktan geçti yani. Selamun aleyküm. Gürkan öldürüyor beni Gürkan.
Aa, git buradan.
Aa! Yardım.
Aa, aa.
Aa öldüm. Meğer Gürkan kesin. Kesin.
Ne yaşıyoruz oğlum?
Şüphelenen var mı aranızda?
Tamam Gürkan'ı ve de
Gürkan! <laughs> Gel bakayım buraya. Ne haber?
Git lütfen.
Abo ne olmuş oğlum?
Oğlum o neydi lan öyle patladı?
Katliam olmuş orada.
Kanka gözümün önünde patladı lan.
Faruk.
Oh.
Faruk şerefsizi.
Kanka
Bana bomba koydun değil mi lan hain?
Lan ne bombası? Ben olay yerinde bile değildim.
Nasıl değildin lan? Bir şey
Faruk'la
Oğlum biz
söyleyeceğim.
biz uzaktaydık
Hepimiz
Gürkan'la kaçtık gittik uzağa anasını.
ya.
Abartma sen de. Self robot Mustafa self robot yapmış.
bir şey söyleyeceğim.
Panik ataktı şu an.
Lan ne ben bile
Ha.
Abi bir anda gözümün önünde patladı lan.
yapmadım saf herif.
Bir anda gözümün önünde gitti.
Peki iki kişi ikinciyi kim öldürdü oğlum?
Güvenlikte bir şey söyleyeceğim.
Abi bilmiyorum ki.
Güvenlikte
Bir anda
Aa bir şey söyleyeceğim.
az bir dinleyin, az bir dinleyin, sakin.
Şerif olayı mı yoksa yine?
Gürkan sakin bir dakika, hayır olamaz.
yok kanka patladı ama.
Saniye bitiyor.
Patladı.
Patladı yani.
Bomba güvenlikte birisi bomba attı ortalıkta. Herkes oradaydı ya. Ben de ablanı attım, kusura bakma, yapacak bir şey yok.
Abim diyor ne oluyor?
Oğlum bunun bedelini ödeyeceksin.
Hayatta kalmak için ablanı attım, en yakında o vardı.
<laughs> Bunun bedelini ödeyeceksin.
Abimin
Katil misin yoksa?
Faruk gibime geldi ama.
Ne yapıyorsun peki şimdi?
Hamza gibi geldi bana da. Ben Gürkan'la çoktan kaçmıştım oraya zaten.
neyse yani.
Eğer ben zaten Gürkan hep yanımdaydı.
Evet bana da yani.
Ben Gürkan'a atardım bir şey olsa.
Faruk abi ol, Gürkan abi ol.
Hamza.
Evet en başta yukarıda biz bayağı saniye geçti.
Bombacı Hamza.
Ben Hamza'ya güveniyorum.
Oğlum ben ne alaka? Ben kaçmışım.
Hamza alakasız bir yerdeydi.
Evet oğlum.
Asıl biz alakasız bir
Allah Allah oğlum.
Ama bir şey söyleyeceğim, koşup
yerdeydik. Ben Gürkan'a atardım çoktan.
Pas geçin, pas pas.
Ben Gürkan'a atardım atsaydım.
ya ben geçe bastım ya.
Ben Hamza'ya verdim
Evet
Hamza var ya, sen orada
valla.
yapsa yapardı ya.
koyup da aşağıda kaçmış olabilirsin,
Ben de ona yapabilirdim.
Valla ben Gürkan'a
güveniyorum sana.
He.
bırakırdım eğer bende olsaydı. En basit. Biz sabahtan beri yan yanayız.
Allah'ım ya Rabbim delireceğim ya.
Yani ben de olsaydı ben de bırakırdım da.
Yeminle kafayı yiyeceğim ya. Ya benim suçum günahım ne ya?
Bu da değilse şimdi.
Üzgünüm Faruk.
Bu Gürkan neymiş ya?
Üzgünüm Faruk.
Oğlum ben neyim böyle ya?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Selamun aleyküm. Konuşsana Hamza.
Oha.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada %90 bir güvercin vardı. O da Utku. Herkesin yanına teker teker girdi.
Evet bana da öyle geldi. Katil de Faruk.
Sakin beyler ya.
Çünkü neden intikam alacağım dedim. İlk surprise vermiş abi.
Oha Gürkan.
%90 BJK 50 GS. Niye? Ulan televizyonda görevin mi var sen? Sen benim niye dibime sokuluyorsun?
Oo yazıyor bir de bak.
Cevap da veremiyor.
Mikrofonu yok.
Cevap da veremiyor.
Mikrofonu yok hadi gel. Ha yazı yazıyor.
Tamam abi.
Şu an yazıyor.
<laughs>
Yazı yazıyor şu an. Bir dakika diyor.
Ya yazı mı yazıyor?
Bir dakikalık şey yok ki.
Ay.
Utku bir dakikalık süre yok. Bir şey yazacaksan de yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben geçen el
Faruk.
Efendim Gürkan.
Gürkan'la aşıktım, ben ondan dolayı şey yapamadım. Belki hasretimi gidermem lazım.
Faruk.
O zaman her el beni kitleyin.
Ya olur oğlum sen.
Her Yasin öldü.
Atıldık mı abi?
Oğlum ya Gürkan, Utku'yu niye gönderdiniz?
Aha.
Oğlum adamı niye astınız lan?
Utku'yu niye gönderdiniz? Utku'yu niye gönderdiniz?
Ya al işte katile işte malzeme çıkarttım.
Utku'yu niye gönderdiniz oğlum ya? Adam ne yaptı size? Hadi önce Utku. İyi oldu gitti.
Bıktık ya. Her türlü ilk ölen benim ama.
Oğlum benim ablamı yine mi öldürdünüz lan? Sakalla.
Hesabını soralım Gürkan.
Faruk ama harbi
Yo ablan yaşıyor Gürkan.
Ay Gürkan. Buradayım Aslan Partisi.
Korkma Gürkan.
Ay aslanım benim.
Korkma.
Biz şimdi <clears throat> Faruk'la aşkımızı yaşıyoruz.
Sen aşık mı çıktın lan?
Yo oğlum aşık olsak sen de görüyorsun.
Ha gözüküyor mu bende? Hatırlamıyorum kanka, bayağı oldu.
Gözüküyor, sende de gözüküyor. Ama inşallah ben sırtından bıçak.
Lan! Mustafa'yı şişlemişler.
Ablam katil, ablam katil, ablam katil, ablam katil.
Hayır, hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu arada
Üstüme hemen atma. Ben medyumum. Ölen kişi sayısını görüyorum burada, hayaletleri. 3 olduğunu görünce hemen söyledim.
Görüyorsan yana 3 mü olduğunu gördün?
Evet.
Kime söyledin?
kime söyledin?
Bağırdım direkt oğlum, yanımda kimse yoktu.
Ha, bizi niye
Yanımıza gelip
Öyle
Gürkan.
duymuyoruz ya?
söyleseydin ya.
Sadece yakındakiler duyuyor seni.
Abla yanımıza gelip söyleseydin ya. O zaman Yasin.
Oğlum gezerek bak, bir kere bağırarak söyleyerek geliyordum böyle.
<clears throat>
Biri ölmüş, biri ölmüş diye sizi arıyordum zaten.
Gürkan biz seninle beraber ablanın yanına gittik.
Kayıt odasına gidip baksaydın.
Tek kişi Yasin farklı yerdeydi. Yasin mi acaba?
Evet ben de Yasin'e oy veriyorum.
Bence de Yasin yani farklı yerde. Biz üçümüz yan yanaydık.
Abla bence bu Gürkan'la Faruk ikisi bir. Aşık bunlar.
Bence de ben Gürkan'a verdim oyu.
Ben de Gürkan'a veriyorum o zaman.
Oo Gürkan.
Hayır ya, ben yanlışa verdim oyumu.
Gitme Gürkan. Gürkan. Gürkan gitme.
Ben öldüm. Ha bir dakika dur, ben ölmeyeceğim, sakin. Ben öleceğim.
Abla versene Gürkan'a.
Verdim ya.
Ya Gürkan niye atıyorsunuz?
Vermemişim, pardon.
Ah, ne bağırıyorsun lan ablama?
Gürkan ben neydi bütün gün?
Oğlum ben ablama verdim yanlışlıkla ya.
Ya of.
Ayıp lan.
Yasin'i alsın lan.
<laughs>
Of. Abla görüşürüz. Kazanan tek katil karizması işte budur.
Nasıl kesersin lan?
Selamünaleyküm.
Bak.
Aleykümselam. Şunu ya. Yapma şunu ya. Yapma ya.
Selamünaleyküm.
Oo.
Hoş geldin Gürkan. Hoş geldin yavrum. Hoş geldin.
Hoş bulduk ulan ya. Ha, ulan ya.
<laughs>
Oğlum benim rolüm çok güzeldi ya.
Neydi?
Abi ben katildim. Faruk kanka hiç katil kalmadı Faruk.
<laughs>
Faruk katil.
Allahu Ekber.
Utku da hoş geldin. Utku da hoş geldin.
Oo.
Geriye geçen
Faruk ben ne yaptım? Git ortaya bas birader, hepsini öldür.
bütün oyunu bitecek.
Adamı
3 kişi ham etti zaten.
Git ortaya bas, git ortaya bas.
Kalabalık mı beyler orada?
Ben de hatta bak.
Geriye kalan 4.
yapamam.
Daha gayet kalabalık biliyor musun? Zaten ben Utku'yla aşıktım.
Oha.
Yemiş yemiş doymamış şerefsiz.
Gürkan katil. Gürkan katil. Gürkan katil.
Gürkan çok erken açıkladım be oğlum ben de.
Aa o kim lan? Aa palyaço var oyunda ya.
Bütün Bütün sülale
Allah Allah.
Oğlum ya hiç düşünmedim böyle bir şey olacağını ya.
içinden çıktı.
Lan Mustafa niye gelip kurtarıyorsun sen bizi ya?
Beklemiyordun değil mi hiç
Allah ikidir kurtarıyorum ben sizi.
Harbi oğlum niye kurtarıyorsun ya? Ne güzel ölecektik bir katil olduğuma
Gürkan'a basın beyler, Gürkan'a basın.
Gürkan'a basın.
Vay Gürkan var.
<laughs> Abi bir dakika oyun bitti. yani.
Hayır Sen o yenmişsin, niye konuşuyorsun?
Bak, Bak salak Faruk'a diyorum ki git ortaya bas da ölelim biz diyorum. Adam hala dolaşıyor.
Oğlum bir dakika Gürkan sen...
Altısına aşıktım ya.
Ya abi ne eldi ya.